Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Labubu'ya atılan büyük bir iftirayının yalan olduğunu göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi yansımayı görüyorsunuz. Yansıma şu şekilde. Bir de ön taraftan bakın şöyle. Yani bazı salaklar diyor ki beni izliyor diyor. Halbuki böyle bir şey yok gördüğünüz gibi. Şöyle. Bu tamamen yansıma. Mesela bir objeye baktığımız zaman ışık kırılması olur ya, ışık kırılması gibi biz o şeyi görürüz. Cismi öyle görürüz. Bu da öyle bir şey. Yansıma. Mesela böyle ya. Şöyle görüyorsunuz işte. Bu tamamen yansıma. Sizi görmüyor aslında. Böyle bir kamera olayı da yok yani. Uydurmasyon. Siz böyle şeylere inanmayın. Neyse, videoya like atıp kanala abone olursanız müthiş olur. Yeni attığım videolara da bol bol like atın ki daha çok yeni bölümle karşınızda olabileyim. Neyse, yarın görüşürüz. Bay bay.